Efendim Haber Kritik'te ikinci e, stüdyo konumuzu az önce size takdim ettiğim gibi her cuma olduğu gibi Yakın e, Doğu Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Ghadir Golkarian bizlerle birlikte son bir haftanın panoramasına bakacağız. Ama bu bir hafta içerisinde geçtiğimiz günlerde e, İran'la ilgili önemli bir gelişme oldu. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu İran raporunu açıkladı. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun İran'ın nükleer silah geliştirdiği endişesiyle on iki yıl önce başlattığı e, soruşturma sona erdi. Buna göre İran'ın bu yönde bir adım attığına dair kanıt bulunamadığını açıkladı. Bu önemli konu başlığımız. Ama son bir haftaya gidiyoruz. Bakalım son bir hafta içerisinde dünyada ve Türkiye'de neler oldu? Türkiye'nin Avrupa Birliği temsilciliğinde basın toplantısı düzenleyen Türkiye Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin A B üyelik sürecini değerlendirdi. Şimşek, kaliteli kurumlar oluşturmak istiyorsak, dünyadaki birinci sınıf yasaların Türkiye'de uygulanması noktasında adım atmak istiyorsak, Avrupa dışında referans ve ilham alabileceğimiz nereye bakacağız dedi. Kosova'da iki aydır meclis çalışmalarını engellemek için Genel Kurul salonunda biber gazı atan muhalif vekiller aynı eylemi yine gerçekleştirdi. Meclisin girişinde üslerin aranmasına rağmen milletvekilleri Kosova'nın Geleceği Partisi milletvekili salona yine göz yaşartıcı gaz atmayı başardı. Meclisteki korumaların ise gaz maskesi taktığı görüldü. A B D Başkanı Obama, Pentagon'da IŞİD'le mücadele konusunda Ulusal Güvenlik Konseyi'nden bilgi aldı. IŞİD'le mücadelede oluşturulan küresel koalisyon destek çağrısı yaptı. Küresel Nükleer Enerji Denetim Organı, İran'ın nükleer silah geliştirdiği endişeleriyle başlattığı on iki yıllık soruşturmayı sona erdirdi. Gelişme İran'a yönelik Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve A B D yaptırımlarının kaldırılması yolunda önemli bir adım görülüyor.
Hollanda'da daha önce yapılan ve Türk gençlerin IŞİD sempatizanı olduğu sonucuna varan kamuoyu araştırması yeni bir ankette çürütüldü. Sosyal Kültürel Planlama Bürosu tarafından üç bin Müslüman genç arasında yapılan araştırmada Türk ve Faslı gençlerin yüzde doksanının IŞİD terör örgütünü desteklemediği ortaya çıktı.
Io vi domando.
Evet, Kadir Golkarian bizler efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tebrik edelim mi? Ee, bir oh çektiniz herhalde <laughs> bir İranlı olarak.
Tabii ki tebrik etmeli bir konudur. <laughs> Tabii ki. Öyledir, öyledir.
Ee, bu son kararı İran raporu açıklandı. Ee, bundan sonra işte e, nükleer silahla ilgili İran'ın bu yönde herhangi bir adım attığına dair kanıt bulunamadığı açıklandı. Ee, hemen soralım, bu yeni gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? İran'ın bundan sonra nükleer politikası ne olacak ve bölgede etkinliği ne durumda olacak?
Evet. Ee, öncelikle gerçekten de e, burada hem e, kendi adıma hem e, İran halkı adına hem İranlılara tebrik ediyorum bu başarıyı. Hem de dünyadaki bütün barışsever insanlara tebrik ediyorum. E, çünkü aslında İran'ın on iki yıldan beri hep itham altında kalması, zan altında bırakılması ki nükleer enerji üzerinde gittiğinde sadece nükleer enerjiyi sanayi veya tıp veya elektro, elektrik üretiminde değil de silah üretiminde de kullanacak diye bunlar hepsi bu şaibeler hamdolsun bu raporla silindi gitti. Demin de siz de işaret ettiniz. İran bu nükleer meselesiyle ilgili yıllardır hep böyle itham altında kalarak e, silah üretecektir diye e, yaptırımlara maruz kaldı.
Hı hı.
Yıllarca e, kapalı bir e, ülke olarak dünya e, kamuoyunda başka türlü yansıtıldı. Gerçek dışı olan e, konuları İran hakkında medya vasıtasıyla maalesef e, yansıttılar ve bu da İran ve İran e, devleti ve İran halkı e, halkıyla ilgili olarak e, gerçek dışı bir sürü e, veriler e, ortaya çıktı ve bu da insanları tedirgin etti, ilişkilerinde e, tabii ki biraz düşündürdü.
Hı hı.
Ama e, bilindiği gibi hatırlarsanız Temmuz ayının üçünde e, P beş artı bir ve İran arasında olan Viyana Anlaşması'nda nükleer enerji konusuna e, artık son verildi ve e, İran'ın hakkı vardır ve diğer ülkeler gibi bu enerjiye ve bu imkanlara sahip olduğu için e, haklıdır.
Ancak orada e, hatırlarsanız o zaman da sizin programınızda biz görüştüğümüzde bir şartlar koymuşlardı. Hala İran'ın nükleer e, silah ürettiğine şüpheyle bakıyoruz. Bunu tabii ki İran-Irak Savaşı'ndan sonra bir süreci dikkate almışlardır. Bir de iki bin yediden sonrayı dikkate almışlardı. iki bin yediden sonraki e, zaten süreci e, defalarca e, uluslararası e, atom enerjisinin e, denetleyicileri, müfettişleri İran'a yolculuk yaparak, kameralarla, efendim, kendi mekanizmalarını kullanarak bunu tespit etmişlerdi. iki bin yediye kadar bir şey yoktu. iki bin yediden bin dokuz yüz seksen beşlere kadar, seksen altılara kadar olan dönemi dikkate alıyorlardı ki bu mesele hala ambargoların bir kısmının kalkmasına sebep olmuştu, bir kısmı hala durmuştu ki bu sonuç belirlensin, ondan sonra bu ambargolar kalksın hı hı. diye böyle bir yaklaşımı tercih etmişlerdi. E, tabii ki bu dönemin içerisinde, yani Temmuz'dan bugünümüze kadar haberlerde de takip ettik. E, ister Amerikan Birleşik Devletleri'nin Temsilciler Meclisi'nde, ister Kongresinde veya e, Birleşmiş Milletler'in e, Güvenlik Konseyi'nde ve İran Parlamentosu'nda bu anlaşma, yani Temmuz ayındaki anlaşma e, onaylandı. Ancak burada kalmıştı ve sıkıntı vardı. E, geçen e, günlerde, yani aslında e, Salı günü e, itibariyle e, Uluslararası Atom Enerjisi'nin raporu Yukiya Amano tarafından açıklandı ve İran'a karşı açılan P M D dosyası dediğimiz, ki bu P M D dosyası dediğimiz bir İngilizce terimin kısaltılmışıdır. Possible Military Dimension, yani muhtemel askeri boyutlarda faaliyet anlamına geliyor.
Hmm.
O dosyanın kapanmasıyla artık herkes rahatladı. Hem ittihamlar artık gitti ve buraya kadar İran'ın hakkında olan yanlış bilgiler de e, silinmiş oldu. Hem bizim açımızdan iyi bir e, haberdi bu, hem dünya açısından, barış açısından çok büyük bir haberdi.
P beş artı bir e, müzakerelerin bir sonucu olarak görmemiz mümkün mü bunu?
Tabii ki onun sonundadır, sonucu olarak e, dikkate almamız lazım ve e, bu dosyanın kapanmasıyla beraber artık e, yine e, dün itibariyle dikkat etseniz e, haberlerde e, hem e, Yukiya Amano hem e, efendime söyleyeyim e, Amerikan e, Hazine e, Müsteşarlığındaki Jobin adlı bir yetkili, İran'ın e, hakkında olan bütün ambargolar artık önümüzdeki iki üç haftanın içerisinde kalkacaktır. Ve İran makamları da tabii ki resmi yine e, çıkışlarında, medyada artık e, ocağın sonuna kadar e, tamamen ambargoların kalkacak, blok olunmuş paralarımız geri dönecek ve dünyaya yeni bir açılımdır. Aslında şunu e, bir de bu arada ifade etmek gerekiyor. E, bu dosyanın kapanması çok enteresan. Bundan önce e, Uluslararası Atom Enerjisi'nin bütün toplantılarında çoğunlukla hep İran nükleer silah üretiyor, nükleer silah üretiyor diye çıkış yapıyorlardı veya e, efendime söyleyeyim bildiriler sunuyorlardı veya sonunda da e, bir kararlar alınıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu kez kapanması tam çoğunlukla otuz beş üyesi var, otuz beş üyesi de İran artık silah üretmiyor diye kanaata varmışlar ve bunu onaylamışlar. Bu çok bir önemli bir meseledir. Yani e, açık bunu bir e, tablo olarak görürsek belli oluyor ki İran bugüne kadar hep bunu vurguluyordu. Bu meseleyi siyasileştirmeyin, siyasi boyuta sokmayın, hukuksal boyuttan değerlendirelim. O zaman gerçekler ortaya çıkacaktır ve bugün aynen o iddialar gerçekleşmiş oldu.
Şimdi dün e, bu konuyla ilgili Türkiye medyasında şöyle bir haber oldu, bir analiz. E, işte İran nükleer silah üretmiyormuş, İran şanslı e, çünkü Irak lideri Saddam'ın hiç böyle bir şansı olmamıştı e, ve olmayan kitle imha silahları yüzünden yine batılı güçlerce devredin, e, devrilmişti diye böyle bir analiz, yorum yapıldı.
Evet. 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 Evet.
İran bu konuda şanslı diyebilir miyiz?
Tabii ki zaten ilk etaptan beri bunu söylüyordu. Diyordu ben yapmamışım ve açık net o, e, konuları ortaya koyuyordu. Ama e, nedense e, hep İran e, bu e, rotada hareket ediyor. Dünyanın güvenliğini, bölgenin güvenliğini, barışını zedeleyecek diye e, çıkışlar gerçekleşiyordu. E, ve sonunda tabii ki hiçbir zaman güneş bulutların arkasında kalmaz ve bir gün gerçekler ortaya çıkar. Allah'a bin şükür ki hiçbir olay çıkmadan, bir savaş gerçekleşmeden, bir şey olmadan bu mesele e, aydınlaştı. Ama bir de bunu da e, dikkate almak lazım. Gerçi Türkiye'deki medya bunu da diyor da ama Irak'la Irak'ı da e, aynı kefeye koymamak lazım. Yani ister askeri potansiyelini dikkate aldığımızda, ister jeopolitik konumunu, ister e, stratejik konumunu ele aldığımızda hiçbir zaman Amerika veya Batı dünyası da gerçi hep devamlı derlerdi masa üzerindedir, masa üzerindedir, bilmem savaşla falan.
İran bu konuda kat kat üstün diyorsunuz. Hem askeri gücü hem nükleer silahı.
E, tabii ki yani bir e, Allah korusun öyle bir şey olsaydı ki hiç insan tasavvur edemiyor, aklına bile getiremiyor. Öyle bir şey olsaydı artık Üçüncü Dünya Savaşı gerçekleşirdi. E, yani eğer biteceksek her şeyi bitirelim, bir kere biz de bitelim diyebilirlerdi ve e, bunu hem Batı dünyası hissetti hem de İran hissetti ve diplomatik yollardan bunun çözümüne e, hareket ettiler.
Şimdi ben şunu merak ediyorum, kişisel merak. Biliyorsunuz zaman zaman İran'la İsrail yani böyle birbirlerine güç gösterisi yaparlar. Biz en fazla bunu İran, İsrail üzerine görüyoruz.
Evet. Evet.
Mesela İsrail böyle biraz şey yapsın, İran hemen o E, aralar işte bakın bizim de bu kadar böyle gücümüz var, işte nükleer başlığımız var, şöyle yaparız böyle yaparız falan diyordu.
Evet.
E şimdi madem barışçıl amaçlı kullanacak, dolayısıyla İran'la İsrail arasında da bir yakınlaşma söz konusu olacak mı bu konuda?
Evet, evet. Mümkün değil, mümkün değil.
Çünkü niye bunu soruyorum biliyor musunuz? Şimdi İran her zaman barışçıl bir nükleer programı zenginleştirme hakkımızdır diyor.
Evet.
Ve bu konuda e, öyle geri adım atmayan bir ülke.
Tabii ki.
Ve bu konu ısrarını sürdürürken aynı zamanda nükleer enerjiyle nükleer silah İran için bambaşka bir anlam taşıyor.
Tabii ki, tabii ki.
E, dolayısıyla burada bir e, şey var mı? Hani bir çelişki olacak mı?
Şimdi bakınız e, bu evet.
E, bu tamam kanıtlandı. İran bundan sonra işte nükleer silah geliştirdiğine kanıt bulunamadı ama bundan sonra ne olacak? İran-İsrail ilişkileri e, normalleşecek mi? İran'ın bölgeye durumu ne olacak e, bununla birlikte?
Şimdi bu e, dosyanın kapanması aslında e, Orta Doğu'da barış platformunda bir e, atılım noktası da diyebiliriz açıkçası. Niçin? E,
İran bu konu diplomatik ilişkilere farklı bir sayfa mı açacak?
tabii ki yeni bir sayfa açacaktır ve neden diyorum Orta Doğu'daki barış platformunda İran bir atılıma e, imza atıyor? Çünkü buraya kadar aynen sizin de dediğiniz gibi İran'ın nükleer konusunu iki kola ayırmışlardır. Bir diyorlar ki tabii e, özellikle de iki bin on birden sonra e, Arjantin'de görüşmeler, İstanbul'da görüşmelerde o, o gerçekleştiğinden sonra İran'ın Evet, evet.
O nükleer zenginleştirme programları.
İran tabii ki e, nükleer enerji zenginleştirmeye sahip olabilir, nükleer enerjiye, santrallara sahip olabilir ama bizim şüphemiz nedir? Devamlı bu e, bunun üzerinde hareket ediyorlar ki silah üretiyor. E, bu korkutucudur ve bu e, silah üretici ülkelerin arasında olumsuz bir rekabete sebep olacaktır. Herkes bunun peşinden gidecektir. Buradan başlıyorlardı. Şimdi bu mesele artık kapandığına göre P M D dosyasının kapanmasını dikkate aldığımızda bu ikinci kol artık e, tamamen siliniyor. Yani zenginleştirmedi. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Bakınız İran yine sadakatini gösterdi. P M D Salı günü bu mesele onaylandıktan sonra çarşamba günü İran e, Nükleer Enerji e, Organizasyonu ya örgütünün e, başkanı Doktor Salihi açık söyledi ki biz sarı kek dediğimiz ve ondan sonra zenginleştirmi, zenginleştirdiğimiz uranyumları yine o Viyana'daki anlaşma e, gereği hepsini üçüncü ülkeye gönderecekler, Rusya'ya gönderecekler ki onun e, ihracatı zaten başladı. Şimdi mesela e, Irak'taki e, santral merkezi vardı ki orada ağır su e, üretiliyordu ki e, bu e, tabii ki korkuyorlardı. Ağır su e, ne kadar fazla olursa bu e, nükleer başlıklara e, bir zemin hazırlama anlamına da geliyor. Oranın tamamen yapısını değiştirdiler.
Ve e, tam denetim altında ve gözetim altında bunu e, tercih etti İran ve artık o konu silindi. Ama İsrail meselesine geldiğimizde İsrail ile İran'ın arasında kesinlikle bir ılımlı hava olamaz. Artık belki e, duello olmaz, çatışma olmaz, söz e, rekabeti olmaz da ama e, diplomatik ilişkilerin gerçekleşmesini ben e, şu anda e, gerçek dışı, erken de demiyorum, gerçek dışı görüyorum.
Erken buluyorum diyorsunuz.
Çünkü İran aslında İsrail'i bir işgalci ülke olarak görüyor. Filistin'i işgal etmiş bir ülke olarak görüyor, haksızca işgal etmiş bir ülke görüyor ve bu da ister istemez, e, aynen bugün şu anda Kıbrıs'tayız. Şu Kıbrıs niye izoledir? Kıbrıs'ı niye kabul etmiyorlar? Diyorlar ki işgal olmuş bir bölgedir. Yani hiçbir bu ülke burada e, büyükelçilik açmıyor, burayla e, diplomatik ilişkiler kurmuyor. Şimdi İran da İsrail'e o gözle bakıyor. O açıdan siz bir ülkeyi resmiyete tanımadığınızda nasıl bunlarla diplomatik ilişkiye girersiniz? Nasıl diplomatik bir bağlantılar kurarsınız? Bu mümkün değil. Ve e, İran'ın e, tabii ki e, Filistinlilerle ilgili konusu, Filistin ülkesiyle ilgili konusu bir ilkesel meseledir ve bunun dış siyasetinde yer almış konudur. Ya tamamen dönecek ki bu mümkün değil. E,
Ama size takdir edersiniz ki bugüne kadar mümkün olmayan şeyler mümkün olduğunu görüyoruz. Ee,
Zaman onları gösterir ama e, bu iki taraflı da da bir değişim olması gerekir.
evet.
Eğer mesela diyelim ki e, hani Mahmud Abbas geçenlerde de resmi Büyük Birleşmiş Milletler'de bayrağı resmen takıldı. Ondan sonra bir bağımsız bölge olarak hesap edildi. Veya İsrail'in e, şu andaki Cumhurbaşkanı artık e, tepki gösteriyor bile Netanyahu'ya. Bu işgal etmeyin veya dün haberleri baktığımızda mesela Ban Ki-moon konuşmasını yaparken diyor ki Filistinlilerin bu kadar ayaklanması, Filistinlilerin bu kadar protesto etmesi, çok sert davranması, intikamca reaksiyon göstermelerinin sebebi elli yıl İsrail'in baskısının sonucudur diye. Şimdi bunlar eğer gelecekte bir tabloyu çizerse, bir yeni bir ortam yaratırsa e, uluslararası e, arenada tabii ki İran da ister istemez e, bunda bir e, gözden geçirmeleri olacaktır siyasetin. Ama şu anda olan tabloya baktığımızda muhtemel görmüyorum.
Evet. Peki İran'la Filistin yakınlığı ne derecede burada?
Çok yakındır zaten.
Ha, ilkesel bir işbirliği içinde misin?
E, tabii ki himaye ediyor. İster manevi, ister maddi himaye ediyor.
Tanıyor da.
Tabii resmiyete tanıyor.
Evet.
Büyükelçiliği vardır.
Evet.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda Filistin mesela Fransa'da galiba, İngiltere galiba değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam tanınma söz konusu olmuştu yine geçen yıllarda.
Ee, şeyde oldu, Fransa'da, İtalya'da ve e, İsveç'te.
Fransa. Hı hı. Evet.
Evet. Bu üç tane ülkede artık resmiyete tanıdılar.
Bu belki de e, tanındı ama tanımanın da gerektiğinin yapılması gerekiyor bir şekilde.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
E, şimdi e, şu da var ama şunu da konuşalım isterseniz.
Tabii.
Şimdi İran'ın son yıllarda sahip olduğu bu füze teknolojisi e, bin üç yüz elli kilometreyi vuracak kapasitede olduğu ve bunların denetiminin başarılı olduğu bir gerçek. Çünkü e, İran bu silahları üretirken aynı zamanda denemesini de yapıyor, testini.
Tabii ki.
E, bu müthiş bir teknoloji bakıldığı zaman. Hani bütün bu gerçekler ortada dururken raporda böyle bir kanıt bulunmadığı konusu biraz çelişkili olmuyor. Mesela yakın zamanda aklımıza gelen şu Şahap üç füzeleri.
Evet.
E, bunlar peki ne olacak? İmha mı edilecek? Hani siz az önce dediniz Rusya'ya verilecek şeklinde bir e, konuşmanız olmuştu.
Şimdi evet. Evet.
Ne olacak ondan sonra bu füzeler?
Zenginleştirilmişler. Şimdi bakınız, savunma sistemi başka, efendime söyleyeyim, nükleer meselesi başka. Eğer savunma sisteminde, tabii ki bu e, askeri savunma sanayinin gelişimidir ve bunu kimse de engelleyemez.
Bu sizin askeri savunma sanayiniz.
Ve hatta bunu defalarca İran makamları bütün müzakerelerde, ister Cenevre'de, ister e, Viyana'da bunun üzerinde durdular ve hatta bu sürecin içerisinde, yani Temmuz ayından günümüze kadar bizim yaptığımız bu sanayi geliştirme siyaseti nükleer enerjiyle hiçbir alakası yoktur ve bizim bu haklı olan bir hak, e, çıkışımızdır ve hakkımızdır. E, şu anda ama diyelim ki gelip de aynen dediğiniz gibi e, Şahap'tır, bilmem e, Kadr'dır veya bugün yeni çıkan, geçen hafta bunun denetimini yaptılar, İmad e, adında bir e, füzesidir. Bunların başlıkları nükleer başlık olursa o zaman çelişki yaratır. O zaman bu konuyla ilgili farklıdır. Bu e, füzelerin hiç hep, hiçbirisinde siz nükleer başlık görmüyorsunuz ve göremezsiniz. O açıdan da bu bir savunma gelişimidir ve buna da kimse e, karşı gelemez. Bütün dünya ülkeleri kimisi üretebiliyor, kimisi başka ülkelerden alıyor. E, bu da İran'da şimdi şu anda o kapasiteye gelmiş ki artık e, kendi savunma sistemini ger- gerçekleştirebiliyor, yapabiliyor. Ve hatta e, geçenlerde de bahsettik hatırlarsanız. İran sadece e, savunma sistemleri değil, şu anda uzaya gitme bile mekik üretimine başladı. İki kere de hatırlarsanız içine maymun koyarak gönderdiler, denediler nereye kadar gitti, geri dönebildi ve hatta programın içerisinde iki bin yirmi yılında ilk e, yolculuğunu da Ay'a gitme yolculuğunu da gerçekleştirmesinin iddiası bulunmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Evet, bu kamuoyunda peki nasıl bir durum yarattı.
Yankı yarattı, evet.
Evet, İran kamuoyunda.
Bu sadece İran'daki e, kamuoyunu e, sevindirecek e, değil de Batı dünyasını da sevindirdi. E, çünkü biliyorsunuz e, İran e, uzun bir kara ve e, sularla ihata olunmuş bir sınıra sahiptir. Aynı zamanda efendime söyleyeyim e, yetmiş beş milyon bir tüketim e, tüketici e, bir topluma sahiptir. Bunun yüzde kırk yedi oranında, bu nüfusun yüzde kırk yedi oranında genç kuşaktır, aktif kuşaktır, potansiyelli bir kuşaktır.
Hı hı.
Aynı zamanda bu bölgenin on tane serbest bölgesi, ticari serbest bölgesi var. Serbest bölgesinin içerisinde büyük muafiyetler, aflar vardır, vergi muafiyetleri, bilmem sigorta muafiyetleri. Aynı zamanda dünyanın tek bir ülkesi olarak, yani Orta Doğu'daki bölgelerden, ülkelerden hesap etsek ki petrol üretiyor.
Hı hı.
Tek bir ülke olarak petrokimya tesisleri kendisine aittir. Kendisi üretir, kendisi kaynağını kullanır ve hiçbir yere bu malzemeleri göndermez. Tek bir ülkelerdendir. Aynı zamanda e, jeopolitik ve e, e, stratejik konuma sahip olduğundan dolayı Orta Doğu'nun tam o e, kilit noktasıdır. E, tek bir ülke olarak birkaç kapıdan Orta Asya'ya açılan e, ülkedir. Yani ister Tacikistan'dan, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan, Ermenistan'dan, efendime söyleyeyim Nahçıvan'dan, Rusya'dan deniz yoluyla. E, ve e, bunların yanı sıra kuzey ile güneyin arasındaki bir önemli noktaya gelmiş bir ülkedir. Yani eğer bir koordine çizersek doğuyu batıya bağlayan, kuzeyi güneye bağlayan bir ülke konumundadır. Dolayısıyla bu meseleleri dikkate aldığımızda şu andaki bu dosyanın kapanması sadece İran kamuoyu değil, Batı dünyasının ve hatta Doğu dünyasının e, yatırımcılarının ve e, sermaye sahiplerinin de e, sevinmesine sebep olan bir olay oldu bu. E, dün ben akşam e, Bloomberg'in bir e, programını izliyordum. Orada üç önemli şahsiyetlerden vardı. Genellikle bu enerji ve petrokimya ürünleriyle ilgili e, konuşmalarını dikkat ediyordum.
Hı hı.
Mesela birisi vardı, e, Peter Burghardt, e, Eastman, Almanya Eastman şirketinin genel müdürüydü. Diyordu ki artık biz rahat bir nefes aldık. Şimdi biz e, petrokimya ürünlerini olduğu noktanın içerisinde gidip yatırım yatıracağız. Hem kullanacağız, hem üreteceğiz ve hem de çok az bir miktarda masrafta diğer ülkelere satışını gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Ya bunun yanında bir tane bir başka bir Fransız e, şey vardı.
Martin Martin Blom adında bir orada uzman vardı. Aynı zamanda da Politek, Fransa'nın Politek şirketinin ticaret geliştirme ofisinin sorumlusuydu. O da bu noktaya işaret ediyordu. Diyordu ki biz yıllardır e, dünya sanayisinde özellikle havacılık ve otomobil sanayisinde kullandığımız petro, petrokimya ürünlerini çok pahasına alıyorduk. Şimdi bu İran'la bu münasebetler başladığında bizim ilk hedefimiz İran'da yatırım yatırmak ve ucuzuna granolları, polimerleri alıp yeni kalıplaştırılmışsa bu sanayide kullandığımız malları alacağız ve bu dünya için de faydalı olacaktır.
Hı hı. Bu somut adımlar çok güzel atıldı mı, başlandı mı?
Ucuza mal olacaktır. Evet. E şimdi zaten zaten gelişmeler vardı.
Yani bu Temmuz'dan itibaren mesela. Evet.
Heyetler geldi, İtalya'dan heyetler geldi, ondan sonra Fransa'dan, Belçika'dan, Almanya'dan özellikle birçok yerlerden.
Hı hı. Evet. Evet. Son sözümüzü söyleyelim isterseniz çünkü bitiriyoruz.
Mesela tamam. Bunların hepsi geldi ama hepsi dayanıyor, duruyorlardı. Çünkü Amerika hep diyordu ki bekleyin de sonucu. Şimdi bundan sonra rahat nefes alarak yatırımlarını gerçekleştirebilecekler.
Evet. Efendim çok teşekkürler. Bu bölüm hep İran'ı konuştuk ama tabii diğer konulara çok fırsat kalmadı. E, o da önümüzdeki haftanın konu başlıkları olsun.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Rica ederim.
Değerli izleyenler, evet e, haber kritiğin sonuna geldik. on dokuzda ana haber bültenimizde yeniden karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.